Özellikle son bölümde Salih, onlar olmazsa çekilmez bu hayat diyor da ah o tatangaları bir de biz görebilseydik stüdyoda ne kadar güzel olurdu, öyle değil mi?
Bizi burada yalnız bıraktılar. İnşallah ikinci devre Sakaryaspor'u yalnız bırakmazlar hocam.
Vallahi ya. Hayır, normalde hocam biz mesela program yaptıkça da tabii pek çok taraftar grubu olsun, izleyicilerimiz bize Twitter üzerinden, Facebook üzerinden mesajlar yolluyor. Ve özellikle Elazığ, işte Göztepe, Tatangalar ağırlıklı olarak mesaj yollayan izleyicilerimizden. Şimdi bugün böyle bir şey olunca biz de şaşırdık. Yani normalde sizin arkanızda dizi dizi oturuyor olmaları lazımdı ama mamafi bu sefer tutturamadık.
Hocam Salih'le bitirdik. Salih'le başlayayım istiyorsanız soruya. Ligin ikinci yarısında Salih'i Sakaryaspor'da görecek miyiz?
Yani
Talipleri var bildiğim kadarıyla.
var, çok dikkat çekiyor. Ee, aslında şunu söyleyeyim, e, Salih'in bu performansı diğer arkadaşlarını da e, e, tahmin ediyorum biraz daha etkileyecek ve yukarıya çekmesine sebep olacak. Ee, benim bir iddiam vardı. Sezon sonuna doğru e, Salih gibi belki üç dört tane daha genç oyuncumuza bizim bu tip teklifler ve e, talepler olacak diye e, düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü hakikaten e, o takım ruhu ve çok çalışma isteği ve üzerine koyma isteği e, bana bunu rahatlıkla söyletiyor. E, takımın da başarılı olacağını düşünüyorum. Ben takım başarısıyla birlikte bireysel başarının beraber gitmesi gerektiğini zaten hep söylüyorum. Çünkü takım başarılı olursa e, o başarılı takımın oyuncuları zaten çok dikkat çekiyor. Bu, bu konu değerlendirilmeli tabii ki ama benim gönlümü soracak olursanız ben hiçbir oyuncumu en az üç sene dört sene ki o Salih onlardan bir tanesi, e, hiçbirisini bırakmak istemiyorum. Yani benim gö-
Salih'i ligden mi istiyorlar hocam?
Evet, evet yani
Belki onun önünü açma adına bir de Sakaryaspor'un biliyorsunuz transfer yasağı var. Onun da önünü açma adına böyle bir şey her iki taraf için de yararlı olmaz mı?
tabii ki zaten beni düşündüren şey o.
Para kazandıracak takımına değil mi tabii?
Yani böyle bir şey, mesela böyle bir sıkışıklığımız olmasa ben kesinlikle bunu söz konusu bile etmem. Yani bunu konuşmam bile.
Evet.
Ha, o kadar.
Evet. Ama bu şu anlama gelmiyor. Yani e, tabii bu yöneticilerin işi de. Yani şimdi söylerken dikkatli konuşmak istiyorum.
Evet.
E, yani ucuz oyuncumuz yok bizim yani. Sezon evet. sonunda çok daha değerli oyuncular olacak.
Hı hı.
E, bir arkadaşım beni aradı, e, antrenör arkadaşım. E, bazı oyuncularla ilgili bazı sorular sordu. E, ona da çok özel şeyler ben söyledim. E, ben olsam, ben antrenör olsam e, onların hepsini alırım. Tabii benim kadar iyi bilemiyorlar onlar. Yani onlar tabii ki dışarıdan görüyorlar.
E tabii dışarıdan onlar sadece maç performanslarına değerlendirmek
Benim bildiğim şeyleri... Evet.
Peki hocam şimdi ikinci yarı transfer yasağını kaldıramadınız.
durumundalar.
<laughs> Buna göre transfer yapamayacaksınız. Diğer takımlar kendilerini kuvvetlendirirken ikinci yarının da daha çetin ceviz geçeceğini düşünürsek bu yarışta çok zor durumda olmayacak mısınız?
Valla bizim takımın nerede olacağı belli olmaz Ergün Hocam. Yani <laughs> şimdi öyle bir ivme görüyorum ve hissediyorum ki bu takımda ben.
Ama mesela hocam ben de burada mesela bazı maçlarda çok eleştiririm. Çok kırılgan bir yapıya sahipler bir kere. Çok kolay, çok basit goller yiyorlar. Bir de uzun süre beraber oynamalarına rağmen defansif olarak çok büyük zaafları var diye düşünüyorum. Tabii bu benim şahsi fikrim. Çünkü baktığınız zaman yirmi sekiz gol yemişsiniz.
Tabi bu arada Ergün, Ergün Hoca ile biz de çatışıyoruz bazen.
İstanbul Güngören yirmi dokuzu.
<laughs> Ben diyorum ki çocuklar çok genç. Hani Türkiye'de mesela iyi bir stoper, iyi bir defans oyuncusu olmak için yirmi dört yirmi beş yaşını görmek lazım.
Evet, evet.
Çünkü hani o, o yaşa kadar sahada çok iyi öğreniyorsunuz. Ergün Hoca diyor ki takım diyor çok uzun zamandan beri bir arada oynuyor diyor. Bazı e, şeyler vardır diyor. Hani e, genç olmalarına rağmen tecrübeli bir takım diyor.
Ya benim bu kadar beraber oynayan bir takım bu kadar basit gol yemeleri mesela kafamda şüpheler yaratıyor.
Evet.
Çünkü bu ligde çok zor atıyorsunuz. Sakaryaspor'a da baktığın zaman e, gollerin çoğunu duran toplardan bulmuş.
Kaç golü var? on beş.
Bu kadar zor gol atarken bu kadar basit gol yerseniz bu ligde üç puan almanız çok zor oluyor tabii ki. Onun için eleştirdim yani.
Tabii bu arada bir şey daha söyleyeyim ben arada. Siz ondan sonra toplu cevap şekline geçebilirsiniz.
Hocayı, hocayı yani bombardımana tutsaydınız keşke.
Hocam bu son dakika golleri nedir? Hani bunun açıklaması çok zor. Bir teknik direktör için de çok zor, futbolcu için de çok zor.
Bankasya'nın klasiği o.
Nedir? Nasıl bunu nasıl görüyorsunuz?
Yani e,
Nereden başlasın şimdi hocam? Bir yani bir <clears throat> vallahi şimdi.
yazmam lazımdı herhalde. Bir kalem istemiştim ama
Sondan başlayalım hocam. Şu son dakika golleriyle başlayalım. Yani bu bir motivasyon eksikliği mi oluyor? Fiziksel direnç düşüşü mü oluyor? Ee, çocuklar misal mağlupsa moral motivasyon eksikliği ve dolayısıyla hani artık bitti nasılsa her şey bitti diye mi düşünüyorlar? Nasıl siz çözebildiniz mi niye bu son dakikalarda gol yediğiniz?
<laughs> e, tahmin ediyorum e, tabii birçok faktör bir arada olabilir ama öne çıkan faktörün ben tecrübe olduğunu e, söyleyebilirim.
Hmm.
Çünkü o anlarda e, hakikaten e, tecrübe çok öne çıkıyor. Çünkü çok basit şeyler var oyun içerisinde yapmanız gereken.
Evet.
E, onu yap, onu o anda yapabilmek, o kararı alabilmek için belki orayı toparlayabilmek için tecrübeye ihtiyaç oluyor. Şimdi bence e, bizim takımımızın belli bir eşiği vardı. Yani bu lig için söylüyorum bunu. Bu eşiği şu anda geçtiğini e, görüyorum ben. Evet, yani sorunlar yaşadık. Bu sorunların e, kendine ait bir takım kendine özgü sebepleri de vardı. O e, sebepler de ortadan kalktı. Bir de e, herkesin bizim takıma bakışı, bizim takımın kendine bakışı da çok önemliydi burada. Şu anda hem bize bakışlar hem de bizim kendimize bakışımız. Yani oyuncularımızın kendilerine bakışı şu anda değişmiş vaziyette. Ee, bu söyledikleriniz doğru e, ama geçmişte kaldı. Gelecekte daha farklı bir
Hmm.
Onu açtıysanız zaten son.
takım olacak yani inşallah.
Mesela ilk kırk beş dakikada inanılmaz kendine güvenli, baskılı oynayan bir Sakaryaspor var ama dakikalar ilerledikçe basit hatalardan yedikleri goller var.
Aha. Baskılı filan. Evet.
İşte
Mesela burada birkaç tanesini Gökmen'le de tartışmıştık. Ee, çok basit gollerdi.
mesela demin kuliste hocayla da konuştuk. Bence takımın bir kırılma noktası var. Sakaryaspor maçı kendi lehine kıramıyorsa mutlaka kalan dakikalarda Sakaryaspor lehine kırıldı oyun.
Bu da büyük dezavantaj. Mesela hani baktığım zaman Sakaryaspor'un mağlubiyet sayısı çok fazla. Genelde ağırlık beraberlik üstüne ligde. Ee, berabere kalamadığın zaman, yenildiğin zaman da hem rakiplerin puan kazanıyor hem sen puan alamıyorsun. Öyle bir sıkıntı oldu.
Yani şöyle söyleyeyim, şimdi belli bir dönem biz şimdi analizleri yaptığımızda şunu görüyorduk. Üçüncü bölgeye geldiğimizde, yani final bölgesine geldiğimizde hem final hem final öncesinde bazı sorunlar yaşıyorduk orada. Yani oraya gelince bir şeyler oluyor bizim takıma oluyordu. Bu da tipik aslında genç ve tecrübesiz takımların şeyidir, durumudur.
Bir de çoğu golleri kalabalık olduğunuz dönemde yediniz hocam. Defans olarak.
Evet, yani aslına bakarsanız yediğimiz gollerin bir sebebi de belki o üçüncü bölgede çok fazla topu olgunca tutamamak
Evet.
Hmm.
ve orada final ve final öncesini çok iyi oynayamamaktı. Yani benim tespitim oydu en azından. Çünkü bir gol arkasından belki bir gol daha, yani iki gol arka arkaya atılacak iki gol e, takımın kendine ait bu açıdan güvenini fazlasıyla yerine getireceğini ben düşünüyordum. Peki bu durumda ne yaparsanız, bu durumda yapmanız gereken şey çok çalışmaktır, devamlı çalışmaktır. Biz de bunlar üzerine hakikaten yoğunlaştık. üç dört haftadır hemen hemen her antrenman diğer yönlerimizi korumaya çalışarak bunların üzerine gittik. Son maçlara baktığımız zaman da, son üç maça baktığımız zaman da yedi gol attık galiba, değil mi? yedi.
Evet.
Evet.
Yani yedi gol attık. İkisi deplasman oyunuydu bunların.
Evet.
Bunun da meyvelerini almaya başladığımızı görüyorum.
Ufak ufak başladınız. Peki hocam, e, taraftarın soruları var size. E, tribünleri biz burada ağır-, ağırlayamadık bu akşam ama mikrofon uzatmıştık. E, bakalım taraftarın soruları neler olacak Şaban Yıldırım'a.
İlk yarıda Sakaryaspor'u nasıl buldun?
Sakaryaspor'umuz eskiden Süper Lig'de millete kök söktüren bir takım. Şanlı bir takım yani. Geçmişi çok güzel olan bir takım. Ama şu anda biz daha da iyisini bekliyoruz Sakaryaspor'dan. Biz daha da güzellerini. Hani biz Sakaryaspor'umuz her zaman bizim omuzlarımızda. Biz bunu şanlı şanlı taşımayı istiyoruz. Sezon sonunda yani bana göre ilk beşte yer alırız. Şaban Hocam, bütün Sakarya halkı konuşur ki Sakaryaspor'umuzun çok borcu var, bu yüzden hiçbir şey yapamıyor. Sizce Sakaryaspor'umuz bu yüzden mi hiçbir şey yapamıyor?
Serhat Çelik. İlk yarıda Sakaryaspor çok iyi bulmadım ama daha iyi olabilirdi. Sakaryaspor'un yönetim veya futbolcularla alakalı olan sorunlardan dolayı sorunları olduğu için iyi bulamadım ama ben inanıyorum ki bu topçuların hepsi nasıl playoff'larda canıyla, dişiyle, kanıyla savaştılar. Buralara çıktılar. Yine de başaracaklarına inanıyorum ama Sakaryaspor'un daha çok desteğe ihtiyacı var bence. Sakaryaspor'un bence orta sahaya ve forvete ihtiyacı var. Şaban Hocam, eğer transfer tahtası açılırsa sen Sakaryaspor'umuzu nereye götürebilirsin?
Ben İlke Dönmez. İlk yarıda oyun güzel ama biraz eksikler var tabii.
Transfer şart. En çok da forvet hattına. Çok pas hatası oluyor bu. Telafi edilebilir aslında çalışılarak ama illaki tecrübeli birkaç oyuncu defansa, forvete, orta sahaya, ileri çıka- çık- çıkmak için böyle hücum hattına falan futbolcular gerek açıkçası. Sadece ligde kalacağız mı diye sormak isterim açıkçası.
İbrahim Ekici topçu alamamasından dolayı kadroda eksik yerleri tamamlayamadı. Kör topal gidiyoruz. Bilmem kaç hafta gol atamadık yani. Golcü sıkıntımız var bir kere. Takım performansı yetmiyor. doksan dakikaya yayamıyor kondisyonunu. Kırk ayak gibi yani sağlam çalışan bir ayak yok. Başarılı olacağız mı hocam? Bu sene olmazsa bir dahaki sene çıkacağız mı öbür lige?
Hocam ne güzel ya, herkes bir güveniyor. Bir baskı oluşuyor mu sizde? Şimdi az önce mesela oyuncuların ilk yarı değerlendirmesini dinledik.
Yok yani.
Onlar da işte eskiyi unutalım, önümüzde daha iyi görüyoruz bilmem ne filan. Böyle gayet umutlu konuşuyorlar ve içtenlikle konuştukları belli. E şimdi bakıyoruz tribünlerde de öyle. Olsun bu sene neyse biz önümüzdeki sene filan. Hani hakikaten e, size müthiş bir destek var. Peki normalde görmediğimiz türde bir destek var. Tabii bu sizin duruşunuzdan da kaynaklı muhakkak. Burada bir es vererek Twitter üzerinden gelen mesajları da okumak istiyorum. Ee, kim demiş? Ha, Ersin Karabey mesela demiş ki Şaban Hoca'ya güveniyoruz, duruşu bize çok yakışıyor. Ee, acaba transfer yapabileceksek noktalara, hangi noktalara kimleri düşünüyor diye bir sorusu var. Cihan Gürbüz mesela e, üç büyüklerde oynayabilecek isimleri sormuş, Sakarya'da oynayan. Ee, bir hanım izleyicimiz Emine Sudakan da şey soruyor. Eski Sakaryalı e, oyuncular oynayabilse gibi, hani biraz temenni gibi bir faydası olur mu herhalde demek istiyor Emine Hanım'a da. Çok teşekkür ediyoruz Twitter üzerinden gelen sorular için. Siz nasıl cevaplayacaksınız bunları?
Hangisini?
<laughs> En sondan başlayalım. Eski Sakaryalı oyuncular. Biraz bana ütopik geldi ama.
Yani fantazi bir soru. Yani evet, yani eski Sakaryalı oyuncular e, oynasa.
Evet. Biraz temenni olmuş.
Şimdi geçen bir taraftar toplantısına, bir lokal açılışına gitmiştik ilçemiz, e, Pamukova ilçemizde. Orada e, bazı fotoğrafları gördüm ben e, eskiye yönelik. Örneğin e, sanıyorum seksen beş seksen altı kadrosu vardı. E, yani Fenerbahçe'yi yenip e, ikinci yarıda lider olmuş bir kadro vardı. Mesela seksen iki seksen üç sanıyorum.
Hmm. Hı hı.
E, Türkiye Kupası'nı alan kadro vardı. Şimdi taraftarımız tabii haklı olarak o kadroları ve o başarıları istiyor.
Evet.
Ee, Ben de orada şöyle bir şey söylemiştim. Yani bizim hedefimiz zaten o. Yani oraya çıkmak ve bu kadroyu da geçmek.
Hı hı.
Ee, Ben planlı bir çalışmayla, yani bir şeyi bir, bir senede yapamıyorsanız bence iki senede ya da üç senede yapabilirsiniz.
Güzel. Peki üç büyüklerde...
Sadece sadece planlama planlamanı planlamayı doğru yapmanız gerekiyor ve sabırlı olup aşama aşama gitmelisiniz.
Evet. Beklemek lazım.
Beklemek lazım.
Üç büyüklerde oynayabilecek oyuncuları soruyorlar. Cihan Gürbüz mesela onu sormuş. Üç büyüklerde hangi oyuncunuz oynayabilir?
Yani e, şu anda e, özellikle genç oyuncular için Levent'i bir Levent'i ya da Selim'i <laughs> kenara koyacak olursak e, bence hepsi oynayabilir.
Öne çıkan isimler. Aha.
Hepsi oynayabilir ve e, bu altı ayı beklemek lazım. Yani şu altı aydan sonra
Hocam hepsi oynayabilir mi ya? Şimdi siz seviyorsunuz oyuncuları, ayıramıyorsunuz galiba.